Arkadaşlar bugün e, renk bombası yapacağız. Hemen başlayalım lafı uzatmadan. Sonra iki saat video oluyor. Yok, sebep bulamadım. Hemen başlamak istedi canım. <laughs> Arkadaşlar bu arada size e, bir şey söyleyeceğim. E, Pazar günü sürpriz video gelecek. Artan abonelerimiz ve bin dört yüz izlenmeye özel pazar günü sürpriz video gelecek. Onu da söyleyeyim. Ve yeter arkadaşlar bu kadar. Şunu şuraya koyalım. Mor yapalım şimdi. Şöyle. Biraz da şu taraflara yapalım. Arkadaşlar bir de e, bastırmamız gerekiyor boyaları. E, şuraya da yapalım. E, bastırmazsak e, böyle güzel olmuyor ama bastırırken de e, çok bastırmayacağız. Sonra da e, içine kaçar uç. Lacivertle mor çok benzedi birbirine. Şu an lacivertteyim. Diğerleri de mor. Kırmızı. Uy pardon arkadaşlar, ben yanlış renk seçmişim. Şuradan kahverengi seçelim. Kahverengiyi de çok sevmediğim için az yaptım. Arkadaşlar size bir de bir şey göstereceğim. Bakın benim turuncuma. Ben minicik turuncu <laughs> kullanıyorum. Çünkü hoşuma gidiyor yani minicik. Minyatür şey turuncu kalem. Sıra mavide gel, maviye geldi. İki ta, son iki rengimiz kaldı. Ara sıra şey uç da boy, pamuğa yapışıyor. Yeter. Ucu kaçtı. Heh, aldım.
Suyu dökmeyelim. Sırada koyu ve koyu yeşil var. Şimdiden bir gökkuşağı gibi rengarenk oldu. Ama önemli olan suda güzelce dağılması ve renk bombası oluşturması. Ve son rengimiz sarı. Sarı gözüküyordur umarım. Şöyle. Yeter. Ve arkadaşlar güzel kısma geldik. Şimdi suyumuzu atacağız arkadaşlar. İşte burada şöyle göstereyim size. üç, iki, bir. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir renk bombası geliyor. üç, iki, bir. Arkadaşlar. Ne oldu buna? Çok güzel oldu. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama ipince bir renk bombası oldu. Çok güzel. Bir de bunu kaldırınca böyle renkler damlıyor. Daha da güzel oluyor. Bir dakika. Şuna şöyle kaldırıyorum hazırsanız. Bakın şöyle de göstereyim. Kal- Çok güzel oldu yani. Şöyle. Şöyle re Aa buldum. Renklere koyarak renkleri çıkarabiliyorum. Kamerada görünüyordur umarım. Şöyle ışığı da kapayım. Açayım şimdi. Yani çok güzel oldu. Şimdi kaldırıyorum hazırsanız. Abo, çok iyi oldu. Dur şöyle. Sıksam ne olur acaba? Ve suyumuz masmavi oldu gerçekten. Şu an ipek gibi renkler görünüyor. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Çok güzel oldu. Mis gibi renk bombası işte. Arkadaşlar unuttum bunu. Daha önceden bir tane daha yapmıştım. Bunu da deneyelim.
Ama mavinin güçlü rengine alt koydu. Dur bunu da dağıtalım. Oo arkadaşlar çok güzel oldu. Bunu daha önce yaptığım için boyaları kurumuş olabilir ama kurumasına rağmen çok iyi oldu. Bakayım kamerada görünüyor mu şu renkler? Işığı kapayım bir. Işığı kapayınca hiç görünmüyor. Ve e, bunu da alayım arkadaşlar. Bunu da sık, sıkmama sıkayım. Heh. Tamam arkadaşlar. Şimdi videoyu gerçekten <laughs> bitireceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.